Nevşehir'deki toplu taşıma sürücüleri sosyal medyada yaptıkları ortak paylaşımda halk otobüslerine ücretsiz binenlere gönderme yaptı. Nevşehir Özel Halk Otobüsü sürücüleri Hayırlı Cumalar başlığıyla içeriğinde birçok mana barındıran bir paylaşımda bulundu. Paylaşım halk otobüslerine ücretsiz binenlere yapıldı. Kimisi bu paylaşımlara destek verdi, kimisi ise sürücüleri eleştirdi. İşte o paylaşım. Hayırlı Cumalar. Toplu taşıma ücretsiz diye yaşlı babasını, çocuğunu kreşten almak için gönderen hayırlı cumalar. Toplu taşıma ücretsiz diye pazar günü pide yaptırmaya yollayan evlat hayırlı cumalar. Toplu taşıma ücretsiz diye oğlunun dükkanında çalışan ve bütün evrak işini yaptıran evlat hayırlı cumalar. Toplu taşıma ücretsiz diye kapısında 1 milyonluk arabayı çalıştırmayan amca hayırlı cumalar. Toplu taşıma ücretsiz, mazot bedava diye aracına binmeyen ev kiralarını toplamaya giden amca hayırlı cumalar. Toplu taşıma ücretsiz diye kapı kapı avon satan ablam hayırlı cumalar. Toplu taşıma ücretsiz diye kendini engelli göstermeye çalışan abi hayırlı cumalar. Toplu taşıma ücretsiz diye evde canı sıkılıp gezen amcam hayırlı cumalar. Toplu taşıma ücretsiz diye komşusunun elektrik, su faturasını yatıran ablam hayırlı cumalar. Eleştirimiz devam edecek. Bu paylaşımın ardından halk otobüsü hesabından bir paylaşım daha geldi. Bu paylaşımda bu tür paylaşımların devam edeceğini belirtti. İkinci paylaşımda ise şu cümlelere yer verildi. Paylaşımımızın altına yorumlar aldık. İyisiyle kötüsüyle saygı çerçevesinde eleştiri kabulümüzdür. Haklı bulanlarımız oldu, haksız bulanlarımız oldu. Herkese teşekkür ederiz. Amacımız şudur. Bizim gerçekten ihtiyaç sahibi, gerçekten toplu taşıma işi olduğu için kullanan yaşlı amcamız, teyzemiz, engelli kardeşimiz sizler başımızın tacısınız. Seve seve taşırız sizleri. Ama toplu taşıma ücretsiz diye kulağımız duya duya bizleri enayi yerine koyanlar var. Günde 10 defa binen kişiler tespit ediyoruz. Bizim bütün sistemlerimiz bunlara. Devlet bir kanun çıkardı. Artısı, eksisiyle kabul ama bunu suistimal ettiğimiz sürece eleştirmeye devam edilecek denildi.